Hayat gördüğün gibi güzel olsaydı, dünyada dert denen bir şey olmazdı. Hayat gördüğün gibi güzel olsaydı, dünyada dert denen bir şey olmazdı. Sevenler sevilip mutlu olsaydı, meyhaneler böyle dolu olmazdı. Sevenler sevilip mutlu olsaydı, meyhaneler böyle dolu olmazdı. Boş ver diyorlar, hoş gör diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Boş ver diyorlar, hoş gör diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Seni sevdiğim gibi sen de sevseydin, beni böyle yakan hasret olmazdı. Seni sevdiğim gibi sen de sevseydin, beni böyle yakan hasret olmazdı. Ümitsizliğine çare olsaydım, şimdi gözlerime yaşlar dolmazdı. Boş ver diyorlar, hoş gör diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar.
Diline sağlık, güzel oldu.